Federal Meclis seçimi yirmi üç Şubat'ta ve bu seçimde hangi meclis üyelerinin seni temsil edeceğine sen karar vereceksin. Almanya Federal Cumhuriyeti Parlamentosu Bundestag, demokrasimizin kalbidir. Buraya seçilen altı yüz otuz meclis üyesi önemli kararlar alır. Örneğin, şansölyeyi seçerler ve görevde kaldığı dönem boyunca hükümeti denetlerler. Meclis üyeleri tüm Almanya için yasalar çıkarırlar. Ayrıca federal bütçeden gelen paranın nereye ve ne amaçla harcanacağına da karar verirler. Seçim günü itibariyle on sekiz yaşını tamamlamış ve en az üç aydır Almanya'da ikamet eden bütün Alman vatandaşları seçimde oy kullanabilir. Yurt dışında yaşayan Alman vatandaşları da genellikle oy kullanabilirler. Seçme hakkın varsa federal seçimlerden birkaç hafta önce bir bildirim alırsın. Burada ne zaman ve nerede oy kullanacağın veya mektupla oy kullanmak için nasıl başvurabileceğin belirtilir. Ancak dikkat! Mektupla oy kullanmak için son başvuru tarihinin yakınlığı sebebiyle bu seferlik acele etmen gerekiyor. Almanya federal seçimlerinde iki oy kullanacaksın. Birinci oy ve ikinci oy. Birinci oyunu seçim bölgeni Bundestag'da temsil edecek kişiyi belirlemek için. İkinci oyunu ise bir partinin eyalet listesini seçmek için kullanacaksın. Partiler kural olarak her federal eyalet için birer aday listesi oluşturur. İkinci oy özellikle önemlidir. Bu oy ile bir partinin Bundestag'a kaç meclis üyesi gönderebileceğini sen belirlersin. Şansölye ise doğrudan senin oylarınla değil, senin seçtiğin meclis üyelerinin oyları ile dolaylı olarak seçilir. Bu seçim sonucu, mecliste mutlak çoğunluğu arkasında toplayabilen bir kişi şansölye olarak belirlenir. Seçimlerde ülke genelindeki ikinci oy sayımında yüzde beş barajına ulaşan partiler Bundestag'a girebilir. Bu kural, çok sayıda küçük partinin Bundestag'a girerek çoğunluğun oluşmasını zorlaştırmalarını engellemek için konulmuştur. Bu konuda iki istisna vardır. Birinci oylarla en az üç seçim bölgesini kazanan partiler ya da tanınmış ulusal azınlıkları temsil eden partiler için ülke geneli yüzde beş barajı geçerli değildir. yirmi üç Şubat'ta tüm oy kullanma yerleri sekizden on sekize kadar açık olacak. Oy kullanmak için kimlik kartını veya pasaportunu getir. En iyisi oy bildirimin de yanında olsun. Oy kullanma gününden önce mektupla da oy kullanabilirsin. Bunun için nasıl başvuracağın oy bildirimin içinde açıklanıyor olacak. Almanya federal seçimleri hakkında daha fazla bilgiye w w w nokta b p b nokta d e adresinden ve eyalet siyasi eğitim merkezlerinin çevrimiçi içeriklerinden ulaşabilirsin. Ve unutma, sen demokrasimizin bir parçasısın. Senin oyun değerli.